ETV ekranlarından herkese merhaba. Bugün kadına yönelik şiddeti konuşacağız ve sadece kadın arkadaşlarımıza sorular soracağız. Bakalım kadınlar şiddet hakkında ne düşünüyor? Merhabalar, kadına yönelik şiddet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kadına yönelik şiddetimiz arttı zaten. Kesinlikle adaletin olduğunu düşünmüyorum. Kadınlara şiddet olduğu kadar yani bu illa bir vurma değil. Psikolojik olarak da arttı. Kıyafet olsun, hareket, konuşma olsun. Biz laik bir devlette yaşıyoruz. Bütün kadınların hakkı var. Bu dünyada bir tek erkekler yaşamıyor. Ve şunu da düşünüyorum. Kadınlar erkeklerden daha güçlüdür. Çünkü kadın bir annedir.
Çok teşekkür ederiz.
Ya ne söyleyebilirim ki buna? Şimdi erkeğin bizden ne üstünlüğü var da bize şiddet uygulayabiliyor? Yani saçmalık. Onlar da uygulayamaz. O zaman biz de onları dövelim. Yani söyleyecek hiçbir şeyim yok. Acayip saçma bir şey ve bu yaptıkları erkeklerin kendi gözümüzdeki değerini düşürür. O yüzden hiçbir şey diyemiyorum başka. Yani denecek bir şey bulamıyorum.
Eğer erkekler kadının Allah'ın emaneti olduğunu bilseydi kadına tek tokat vurmazlardı. Öyle söyleyeyim. İnşallah düzelirler, ne diyeyim.
Bazı şeylerin dile getirilmesi toplum açısından fazlaca ayıp bir durum. Kadına şiddet ve çocuğa şiddet de bunun için aynı düzeyde bir şey. Kadınlar için önemli olan bir dine mensup olan topluluğun en önemli ve en büyük ülkelerinden birinde yaşıyoruz ve halimiz gerçekten içler acısı. Üzülüyorum, gerçekten üzülüyorum.
Merhabalar, kadına yönelik şiddet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle ki yani yasalar çok bence hafif kalıyor. Yani verilen cezalar yönünden biraz daha ağır olabilir cezalar. Hani yani daha ağır cezalar ya da ne bileyim kadını korumaya yönelik daha fazla şey yapabiliriz. Hani şu kadın sığınma evlerine daha çok kadın hani açılabilir. O yönde şeyler yapılabilir daha fazla. Ya da ne bileyim hani eğitim seviyesinde mesela kadına küçük yaştan daha çok eğitime şey yapmaya, çevirmeye çalışabiliriz. Çünkü kadınlarımızın elinde bir mesleği olursa kendilerini daha rahat da hissediyorlar ve ileride çocukları olursa mesela hani diyor ki ben bakabilirim ama olmazsa ne diyor? Hani bakamam zaten, 3 tane çocuğum var, ben çocuklarımın yanında durayım diye hiç şey yapmıyor. Karşı çıkıyor bunlara yani. Hani direkt ben şiddete olumlu cevap veriyor. Hani susuyor, konuşmuyor, etmiyor. Bunun için yani daha çok eğitim olması gerekiyor ve cezaların daha fazla hani ağırlaştırılması gerekiyor mesela. Daha hafif cezalar değil de biraz daha caydırıcı cezalar olmalı. Bir de psikoloji çok önemli bu olaylarda. Yani psikiyatristlere gidebilirler mesela. İki kişi <laughs> nasıl söyleyeyim, kadınla erkek, ondan sonra eğer kadın şikayet ettiyse hani hiçbir şey yapılamıyorsa ve kadın geri şikayetinden dönmek istiyorsa bunu ilk önce bence psikiyatristle konuşturmalılar. Hani erkeğin neden şiddet uyguladığını, neyi yönden eksik hissettiğini falan öğrenmeliler. Bence ben bunu düşünüyorum. Ve bence cezaların gerçekten de caydırıcı olması gerekiyor. Bu hani ben bunu yapmamalıyım, bunu yaparsam şöyle bir ceza alacağım demeleri lazım. Bence ben bunları düşünüyorum yani.
Çok teşekkür ederim. Sizin gibi kadınların sayısı artsın diyorum.
Bunlar özgür olmalı. Özgürlüğü hak ediyoruz çünkü. Herkesten çok hak ediyoruz hem de.
Üzerimizdeki baskılar olsun, istismarlar olsun, her ne olursa olsun hem okumayı hem özgürlüğü hem de bütün hakları en çok biz hak ediyoruz.
Bence kadınlar erkekler tarafından çok küçük düşürülüyor. Yani erkekler büyüme şeklinde kadınlardan üstün görülerek büyütüldükleri için, kadınlardan kendilerini üstün gördükleri için onlara şiddet yapacak hakkı görüyorlar kendilerinde ve kadınları küçümsüyorlar ve onları yani bir değersiz bir varlık gibi hissettiriyorlar ve onlara şiddet uyguluyorlar. Bence bu çok yanlış bir şey. Çünkü sözde kadınla erkek eşit ama bu uygulamada hiçbir yerde eşit değil. Yani bu kadar söyleyeceklerim.
Önlemek için ne yapılabilir sizce?
Yani bence İstanbul Sözleşmesi'ni de kaldırdılar. Çok yanlış bir şeydi. Bu kadar şey yapıyorlar ama o kadar şey oluyor. Hala kadınlar şiddet uyguluyor. İstanbul Sözleşmesi'nde kalkmaması lazımdı bence.
Kötü düşünüyorum yani, iyilik getirmez, kötülük getirir. Yani kadınlar için de kötü yani olay. Her iki taraflı da kötüdür yani. Bir tek hatalar kadınlarda da vardır, erkeklerde de vardır. Hep erkekler suçlu değil, hep kadınlar da suçlu değildir. Ortayı bulmak gerekir yani.
Vallahi aciz insan kadına şiddet yapar. Ne düşünebilirim ki yani ülkemizde de çok büyük bir yara. Gücü yeten yetene gibi hiç şey değil yani. Güzel bir şey değil kızım.
Evet. Çözüm için ne yapılabilir sizce önlemek için?
Devlet büyüklerinin elinde cezalar artırılmalı. Öyle yani her birilerine gücü yettiği için darbe etmemeli.
Kadına şiddet hakkında yani ben hiç tasvip etmiyorum. Bilmiyorum yani aslında artık bu son bulsun.
Evet.
Değil mi? Son bulsun. Sürekli bu, sürekli bu yani. Televizyonlarda haberlerde dinlediğimiz zaman inan ki psikolojim bozuluyor benim. Haberleri falan dinlemek istemiyorum.
Evet.
Kadına şiddete son diyelim.
Merhabalar. Kadına yönelik şiddet hakkında ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Ben bilemiyorum ki vallahi. Şiddete tabii karşıyım. Karşı olmaz olur muyum? En çok kadınlar ettikleri şiddete karşı televizyonda gördükçe. Daha beter üzülü yok, şey yok. Korku yok. Evde bile korku yok.
Peki bunun için ne yapılabilir sizce?
Ne yapılabilir? O erkekleri ne edeceğim biliyor musun? Ya hapis atacağım ya doğrayıp koyacağım öldürenleri. <laughs>
Peki teşekkürler.
Acizlik olarak düşünüyorum.
Evet.
Erkeklerin birinci acizliği. Hemen kadına şiddet uygulamak. Güçleri yettikleri için vuruyorlar bence. Başka bir şey düşünmüyorum bunu.
Vallahi herkes önce annesini, kız kardeşini ve kızını düşünecek, ondan sonra el kaldıracak.
Kadınlarımız ülkemizde hiç hak etmedik kadar şiddete uğruyor. Ülkemiz ve toplumumuz Müslüman. Bu konuda Peygamber Efendimizin güzel öğütleri var. Bunları hiç dinlemek yerine tam tersine kötü ahlakla kadınlarımıza kötü şiddet uygulanıyor. Bu konuda devletten istediğimiz şu, kadınlarımızın yetiştirilmesi, eğitilmesi, Çocukların ta küçüklükten beri yetiştirilmesi, anneye ve saygı duyması ve cezai sistemlerinin de artırılmasını istiyoruz. Çünkü cezalar caydırıcı olmadığı için insanlar kadınları kendi malı gibi gördüğü için hem şiddet uyguluyorlar hem hak etmediği kadar kötü davranışlar uyguluyorlar. Mesela atıyorum 3 kuruşluk karını doyuruyorlar, sonuç kadınları sokağa atıyorlar. Bunun olmasını istemiyoruz. Çünkü bir toplumun çocukları nasıl ahlakla yetişirse o toplumda o şekilde gelişir ve geleceği devam eder. Ahlaksız yetişen toplum ahlaksız devam eder. Bunların düzeltilmesini istiyoruz.
İğrenç durum, tam bir zorbalık yani. Kesinlikle affedilir bir şey değil. Hatta bu hukukta idama falan çevrilmesi gerekiyor kesinlikle. Ama maalesef hapiste ucuz bir şekilde çıkarıyorlar. Hiç iyi bir durum değil yani.
Merhabalar, kadına yönelik şiddet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü yani, keşke olmasa ama maalesef günümüzde biliyorsunuz, hele de son zamanlardaki olaylara bir şey diyemiyorum yani. Diyecek de söz bulamıyor insan bu konuda.
Önlemek için ne yapılabilir sizce?
Yani insanlar daha mı bilinçli olma, böyle bilinçli büyütmeliyiz çocuklarımızı acaba? Öyle düşünüyorum.
Lanetliyorum.
Kadına kalkan eller kırılsın diyorum ben. Kadına şiddet uygulanmamalı. Türkiye olarak öyle bir topluma geldik ki maalesef her gün binlerce kadınlarımız ölüyor. Binlerce kadınlarımız tacize uğruyor. Bunun ne diyelim ki bitmesini istiyoruz. Kadınlar olarak. Bu kadar.
Vallahi ben bu kadınlar hakkında hep şimdi erkekler suçlanıyor da biraz da kadınların kendilerine bakması lazım. Her şeyi karşı tarafa söylememek lazım. Biraz da kendimizde suç arayalım şimdi. Hep erkekler erkekler olmuyor. Kadınlar bir şey var, söz vardır ki kadın kadının düşmanıdır derler. Kadınlar da biraz kendilerine çeki düzen vermeli yani. Ben öyle düşünüyorum. Bir kadın olarak.
Kadına şiddet. Kadına şiddete karşıyım. Hiçbir canlı, kadın değil hiçbir canlı şiddeti hak etmiyor. Hayvanlar bile yani böyle.
Ne yapılabilir sizce?
Kadınlara şey vermeli, özgüven gelmeli. Bir de kadına destek olunmalı kadınlara her konuda.
Merhabalar, kadına yönelik şiddet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani ülkemizde artık son bulmasını istiyorum. Umarım artık bir an önce biter de biz de rahat rahat dolaşırız diye düşünüyorum. Umarım yani diyebileceklerim bu kadar.
Çok kınıyorum. Kadınlara yazık, üzülüyorum. Kadınlar tabii erkek gibi güçlü değil ama mağdurlar. Çok üzülüyorum.
Hiç iyi şeyler düşünmüyorum.
Neden? Neler yapılabilir? Neden şiddet var sizce?
Önlemler alınması lazım yani. En azından şiddet gören kadınların kocalarına cezalarını vermeleri lazım yani. Hani bildiriyorlar ya şey diye, koruma istiyorum, canım tehlikede diye. O zaman önemsenmiyoruz yani. Önemsense bu kadar ölüm, kadın ölümleri olmaz.
Ne düşünüyorum kızım? En ayıp bir şey. Kadına şiddet uygulanır mı? Uyguluyorlar işte. Kendini bilmez dört çakal uyguluyor işte. Ne diyeyim başka?
Söylenecek çok şey var. Hatta şu an gündem olarak sözün bittiği yerdeyiz aslında. Yani gördüğümüz haberler gerçekten gün içinde bile insan o kadar çok etkiliyor ki modumun düştüğü bile oluyor. Ya bilmiyorum, artık birilerinin bir şey yapması gerekiyor. Ama kılını kıpırdatan bile yok. Ya bilmiyorum, çok üzüyor diyebileceğim yani en şey bu.
Ya ben artık cidden insanlık suçu olduğunu düşünüyorum. Etrafımızdaki herkesin başına gelebilir. Bana gelmez demek artık çok zor bir durumda. Çünkü yanından geçen bir kadın bile şiddete maruz kalabilir. O yüzden bir şey yapılması lazım kesinlikle. Devlet tarafından olsun, insanlar tarafından olsun artık böyle yetiştirilebilir yani. Çocukluktan bu eğitim verilebilir diye düşünüyorum. Yani bir önlem alınmalı ama çok bir şey de yok şu an. Önlem alınmıyor ve çok artıyor. Birinin dur demesi lazım. Üzülüyorum yani diyecek bir şey de bulamıyorum. Bilmiyorum, bir an önce bitmesini istiyorum.
Peki umutsuz muyuz sizce yoksa umudumuz hala var mı?
Biz kadın olarak umudumuz var ama yeni olayları duydukça umudum da azalmıyor diyemem tabii ki. Ya biri gerçekten dur dese ciddi anlamda kadınlar dışında biteceğine inancım var. Ama diğer türlü çok sanmıyorum.
Merhabalar, kadına yönelik şiddet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kadınlara dokunmasınlar. Kadınlara yazık. Zaten yeterince eziliyor, yeterince yokluk çekiyor. Yani bir de şiddet yapmasınlar yani. Niye? Yazık değil mi? Ne istiyorlar bizden? Yani öldürüyorlar kadınları durmadan. Ayrılabilirler, şey olabilir. Yapmasınlar ya. Herkes bıraksınlar, özgür yaşasın kadınları. Yani yeter ya. Çok duyuyoruz yani, üzülüyoruz gerçekten bu şeyleri.
Bunu önlemek için ne yapılabilir sizce?
Eğitmek, erkekler eğitmek gerek. Erkekler hep şiddet, hep anneler erkeklerin şeyi büyütüyor. Ama neyse erkeğin dediği olsun. Her zaman kadın da dediği olsun. Yani ne var bunda? Kadın da insandır. Kadının dediği olsa hiç şiddet olmayacak. Güzel geçinecek. Ama erkekler yapıyor bunu işte. Ne yapalım? Anneler, anneler, anneler oğullarımızı sürekli oğullarımızı desteklemiyor. Gelinlerimizi de destekleyek.
Çok kötü bir şey, berbat buluyorum. Hiç mesela bir kadına şiddet uygulanması yani ne kadar düzgün olabilir ki? Yani bayan o sonuçta. Yani ona insanın vicdanı buna el vermez ya. Nasıl yani vurabilir insanlar? Bir kadına şiddet uygulayabilir.
Kadına yönelik şiddeti kınıyoruz. Bir hem cinsim olaraktan gerçekten olmaması gereken bir şey.
Yani bilmiyorum, çok diyecek aslında o kadar çok şey var ki. Ama buna insanın terbiyesi de müsaade etmiyor. Çok fazla uzatmak istemiyorum ben kadın olarak.
Kadınlar neden dövülüyor sizce?
Vallahi bilemiyorum. Niye?
Ama kötü bir şey mi?
Kötü bir şey tabii.
Evet.
İşte anlaşamıyorlar. Ne bileyim. O taraf biraz karışıyor. Ondan.
Evet. Kadınlara yönelik şiddet çok kötü bir şey. Olmamasını diliyoruz. Olanlara da burada beddua ediyoruz. İnşallah tekrarlanmaz. İnşallah bir daha olmaz diyoruz. Öyle insanlar olmasını diliyoruz. Annelere de diyoruz ki çocuklarınızı yetiştirirken lütfen dikkat edin. Yani siz bir bayansınız. Karşısına da bir bayan çıkacak. Ona göre davransın istiyoruz. Öyle yetiştirmelerini istiyoruz.
Kadına yapılan şiddeti çok kınıyorum. Çocuklara yapılan şiddeti çok kınıyorum. Hayvanlara yapılan şiddeti de çok kınıyorum.
Allah çok kötü şeyler düşünüyoruz yani. Yani elimizden gelse o erkekleri kendi elimizle boğarız, kafasını koparırız neredeyse. Biz de onlara karşı şiddet kullanırız. Ama gücümüz yetmiyor, ne yapak? Biz de böyle çekiyoruz, idare ediyoruz.
Çok kötü. Kadına şiddet olmaması gerekiyor. Çünkü kadınlar güçsüzdür. Erkekler güçlü zannediyorlar kendilerini. Oysa ki bedensel güçleri var, zihinsel güçleri yoktur. Ve kadınlar çok güçlüdür. Kendilerini hiç ezdirmesinler. Karşı çıksınlar. Gerekiyorsa başvuruda bulunsunlar, yardımcı olabilecek yerlere gitsinler. Erkeğe şiddete hayır.
Çok kötü, lanet olsun.
Şiddete hayır diyorum. Bir daha böyle bir şey olmasın istiyorum.
Kadına yönelik şiddet hakkında gerçekten kınıyorum. Çünkü artık daha da fazlalaşmaya başladı bu, insanlara yönelik olsun, kadınlara yönelik olsun. Çevremizde de çok fazla olmaya başladı. Gerçekten şiddetle kınıyorum sadece. Bu kadar yani, yazık.
Neler yapılabilir sizce?
Bence neler yapılmalı? Yani bu konuda devlet önüne geçebilir bunun aslında. Çünkü İstanbul Sözleşmesi falan hani kaldırılmamalıydı bence. Yanlış oldu. Gerçekten bunun hakkında böyle düşünüyorum ama umarım gerçekten bir çözüm bulunmalı artık. Ölmemeli kadınlarımız. Çiçeğiz çünkü biz birer çiçek, o yüzden kınıyorum.
Merhabalar. Kadına yönelik şiddet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kadına yönelik şiddet hakkında açıkçası çok üzülüyorum. Çünkü bir kadın olarak hiçbir güvenliğim olduğunu düşünmüyorum. Yani sokakta yürürken herhangi bir tacize de uğrayabilirim, kaçırılabilirim, can güvenliğim yok, öldürülebilirim, bir yerde atılabilirim, ailem beni herhangi bir yerde arayabilir, bulamayabilir. Yani çok üzücü ve artık gerçekten çok aşırılaştı. Çok fazla insan öldürülüyor yani ve hiçbir şey yapılmıyor. Yani birçok kadının aslında baktığınızda şikayeti var.
Yani geçenlerde okudum mesela kadın 10 kere şikayet etmiş ama en sonunda öldürülmüş mesela. Hiçbir tedbir alınmamış bununla alakalı. Kadının şikayetleri dikkate alınmamış. Alınsaydı belki de ölmeyecekti ve böyle binlerce kadın var, bir sürü kadın var. Çok fazla arttı ve bence bitirilmesi gerekiyor ama bakıldığı zaman bununla alakalı herhangi bir yaptırım olduğunu görmüyorum. Bir caydırıcılık olduğunu da görmüyorum. Yani adamlar geri çıkıyorlar yani. Mesela daha dün yani daha yeni duyulan bir haber, çocuklara hani kullanılmış, istismar edilmiş. Fakat anneyle üvey baba yine serbest. Hani herhangi bir yaptırım yok.
Yani önlemler çok hafif mi kalıyor diyorsunuz?
Önlemlerin aslında hiç olmadığını düşünüyorum ben bu konuda. Çünkü en ufak bir hırsızlık bile bir sürü cezası olurken, senelerce yatabiliyorken böyle insanlar yatmıyorlar, sokaklarda geziyorlar. Aramızda bir sürü katil var, tecavüzcü var, çocuk istismarcısı var. Ama herhangi bir önlem olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü olsa zaten bu kadar, yani insanlar artık bir şey olmaz diye düşünüyorlar yani. Bir cinnet anında geçiririm, kendini de güzelce savunuyorlar. İndirimler çok fazla. Yani indirim yaptırılıyor sadece. Herhangi bir cezai işlem olduğunu düşünmüyorum. Sadece indirim olduğunu düşünüyorum bu konuda.
Peki, çok teşekkür ederiz.